Beni podcastlerimden tanıyor olabilirsiniz ama ben burada sizinle çok ufak bir şey konuşmak istiyorum. Bunu hisseden sadece ben miyim, bunu merak ediyorum. Ben iyi bir üniversitede okudum ve iyi bir üniversiteden sonra da mezun olmadan işe girdim. Ondan önce de hep staj yapıyordum. Ve işte şu anda da yoğun bir şekilde çalışıyorum. Fakat bazı günler bazen bana şu his geliyor. Acaba yeteri kadar başarılı mıyım? Gün içinde baktığımda, realistik olarak baktığımda evet başarılıyım. Bir yere gelmişim ve işte yavaş yavaş ilerliyorum yukarı doğru. Ama bazen içimde böyle bir yetersizlik hissi geliyor. Başarılı mıyım? Başarısız mıyım? Başarılıysam niye bu kadar az kazanıyorum? O zaman az kazanıyorsam başarısız mıyım? Ne zaman başarılı olacağım? Başarılı olmak için daha ne yapmam gerekiyor? Ama sonra sakinleştim, diyorum ki evet gayet başarılısın aslında. Yani olabilir, elinden gelenin en iyisini yapıyorsun ama o yetersizlik hissini bir türlü çözemiyorum. Ne psikoloğumla da konuştuğum, her şeyi yaptım ama o içimde tam olarak yeterli hale gelememek beni çok yoruyor. Benim yaş grubumdaysanız ve siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben mi bir tek yetersizlik hissediyorum? Merak ediyorum açıkçası.